Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere eee, eğer Bedrock kullanıyorsanız, ben normalde Java kullanıyorum ama Bedrock'ta eee, birazcık daha video çekmeyi deneyeceğim çünkü yani biliyorsunuz şimdi Bedrock yeni grafik güncellemesi geldi ya, o yüzden arkadaşlar bir şeye bakmam lazım. Evet, tamam. Ee, yani grafik güncellemesi geldi. Bedrock'ta da videolar atacağım. Yani atacağım. Yani öyle. Bugün sizlerle birlikte ee, bakın. Oyna diyoruz. Tamam. Şimdi dünya oluşturalım. Bakın direkt buradan oluşturuyoruz. Hiçbir şeye tıklamıyoruz. Direkt. Yaratıcı, sakin yapalım biz. Gelişmiş düz dünya yapalım. Çok oyunculu. Arkadaşlar ziyaretçi olsunlar. Boş verin. Açalım. Her zaman gündüz yapalım. Ee, şimdi bakın kaynak paket kaynak paketleri. Ee, bunlar benim <laughs> kendi şeylerim. Onları boş verin. Bakın. Şunu e, e, arıyorsunuz şeyden. Marketplace'ten More T N T Addon diye. Bunu aradıktan sonra etkinleştiriyoruz. Böyle daha çok güzel e, şeyler var. Onların şeyine iyi bir like. Tamam arkadaşlar. on like gelirse Scary bu korkunç modu oynayacağız. Ama on like gelirse, ben ünlü olmadığım için e, ben çok ünlü olmadığım için yüz beğeni falan şey yapamıyorum. O yüzden on beğeni atın. on beğeni sonra olur. Çok güzel olur hem de. Ee, arkadaşlar bir dakika, bu yüklenirken ben bir, bir şeye bakıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, fazla bağırmış olabilirim. Elinize bu kitap gelecek. Yani İlk başta Game mode'dan çıkalım. Ama şeyden yani. Creative'den. Game mode. Ay buldum. Arkadaşlar bu arada kardeşimle de Minecraft videoları gelecek, onu söyleyeyim. Rocket T N T. Bu T N T adı üstünde. Şanslı T N T. Şansınıza ne çıkarsa. Allah'tan orada durmamışız. Bunu bitirdik. Ultra T N T bu çok kötü bir şeydir. Kaç. Evet, bu birazcık oyunu kastırıyor. Yani çok koyarsanız kastırır. Böyle bir yer patlatıyor. Coastal T N T. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Bu neydi gerçekten hatırlamıyorum. Oo. Oo. Bu da güzel. Bu toksik T N T size zehir atıyor. Ya zehirleniyorsunuz diye biliyorum. Bir yanına durup deneyeceğim. Oo. Gerçekten zehirleniyormuşuz. Ama şuraya girerseniz devam ediyor. Dikkat edin. Love T N T. Bunun ne olduğu bence açıkça belli. Yani. Bir de kendine özel efektleri var ya. Çok güzel. Sonic T N T ne demek bilmiyorum. Sonic ışınları mı atacak burada? Ne oluyor? Hmm. Bu ne? Ama bunu biliyorum. Kaç. Bu yere delik açıyor. Buna bizim biz ama açamadık. Çünkü düz dünyadayız şu an. Bu dinamit atıyorum sadece. Bu sadece yani bunun amacı bu sadece. Ama ya bu işte bir işe yaramıyor. Bu rocket yani. Bu uçuyor, havada patlıyor. Yani öyle tahmin ediyorum. Doğru çıktı zaten. E, proxy bu e, farklı farklı T N yani T N T fırlatıyor işte küçük küçük. Abo. Abo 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 abo. Eğer kasıyorsa size bende de kasıyor. Merak etmeyin yani. Bu bunun ne olduğunu pek hatırlamıyorum. Ah, yanıyorum. Yanıyorum.
Rapid T N T. Bu ne? Bu direkt patlıyor. Şimdi diğerlerine geçelim. Çok çok çok. Ben bunu yanlışlıkla almışım. Ya bu kadardı ama ben bunlarla